6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 96 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 967. Aşağıdakilerden hangisi katı yakıtlardan değildir? A. Fuel oil. B. Odun. C. Kok kömürü. D. Antrasit. Cevap A. 8. Güneş, rüzgar, elektrik, jeotermal, biyokütle. Yukarıda verilen enerji türlerinin ortak özelliği nedir? A. Sıcak sudan elde edilmeleri. B. Canlı atıklarından elde edilmeleri. C. Yenilenebilir enerji kaynağı olmaları. D. Sadece elektrik elde etme amacıyla kullanılmaları. Cevap C. 9. Aşağıdaki grafik 2015 yılı dünya geneli enerji tüketim oranlarının kaynak bazlı dağılımını göstermektedir. Bu grafiğe göre I. Doğal kaynaklardan elde edilen ve kendini yenileyebilen enerjinin toplam enerji tüketimi içerisindeki payı %9,5 kadardır. 2. Yapılan yatırımlar sayesinde yenilenebilir enerjinin tüketim oranları giderek artmaktadır. 3. Tüketilen enerji çeşitlerinin büyük çoğunluğunu fosil yakıtlar oluşturmaktadır. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. I 3. C. 2 ve 3. D. I 2 ve 3. Cevap B. 10. Fosil yakıtların insan sağlığına zararları konusunda sunum hazırlayan bir öğrenci. I. Solunum sistemi rahatsızlıklarında artış. 2. Cilt hastalıklarında artış. 3. Soba zehirlenmeleri. Örneklerinden hangilerini kullanabilir? A. I 2. B. I 3. C. 2 ve 3. D. I 2 ve 3. Cevap D. 11. Fosil yakıt kullanımının artması ile atmosfere salınan sera gazları miktarı artmıştır. Bu durum sebebiyle dünyamız küresel ısınma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Aşağıdakilerden hangisi küresel ısınmanın beklenen etkilerinden değildir? A. Tarımsal üretimin azalması. B. İklim değişikliklerinin yaşanması. C. Deniz seviyesinin alçalması. D. Kutup buzullarının erimeye başlaması. Cevap C. 12. Faciadan son anda dönüldü. İstanbul'da sobadan sızan gazdan zehirlenen aile ölümden döndü. Aile, olay yerine gelen 112 acil servis ekiplerinin müdahalesiyle kurtarıldı.
Olay kuvvetli esen lodos nedeniyle yaşandı. Ailenin baca temizliği yaptırmadığı ve sobanın bulunduğu odada yattığı öğrenildi. Yukarıda verilen haberde, ailenin zehirlenmesine neden olan gaz, aşağıdakilerden hangisidir? A. Doğal gaz. B. Karbon monoksit. C. Oksijen. D. Azot. Cevap B. 6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 96 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.